Herkese selam. S P L sınavlarına hazırlananlar için geldik o meşhur konuya, yatırım fonları tebliği. Biliyorum pek çok kişi için tam bir baş belası olabiliyor. Ama bu bölümde sınavda puan kazandıracak en kritik, en can alıcı noktaları sizin için bir araya getirdim. Yani o akılda kalmayan oranlar, birbirine karışan süreler, bir de üstüne istisnalar, gerçekten de insanın aklı allak bullak oluyor. Çoğu adayın korkulu rüyası olduğunu biliyorum. Ama hiç merak etmeyin, bugün o işi halledeceğiz. Endişeye hiç gerek yok, bu özet tam da bu zorluğu aşmanız için hazırlandı. Gereksiz tüm ayrıntıları bir kenara atıyoruz, sadece ve sadece sınavda karşınıza çıkacak, size puan getirecek o kilit bilgilere odaklanıyoruz. Hafızamızı şöyle bir tazeleyelim, değil mi? Hadi o zaman hemen başlayalım. İlk ve en temel konumuz her şeyin başladığı yer, fon varlıklarının korunması. Bakın bu ilkeyi tam anlamadan sistemin geri kalanını oturtmak neredeyse imkansız. İşte karşınızda altın kural. Fonun parası, kurucunun ya da o parayı saklayan kurumun kendi parasından tamamen ayrıdır. Şöyle düşünün, sizin yatırımınız adeta cam bir fanusun içinde. Dışarıda kıyamet kopsa, kurucu şirket zor duruma düşse bile o fanusa kimse dokunamaz. Yatırımcıyı koruyan en temel kalkan budur. Peki tamam, bu pratikte ne anlama geliyor? İşte sınavın en sevdiği kısım da tam olarak burası. Fonun varlıkları, yani sizin paranız, kesinlikle haczedilemez, üzerine bir tedbir konulamaz ve en önemlisi kurucu iflas etse bile iflas masasına dahil edilemez. Bu dört madde var ya, potansiyel bir sınav sorusudur, mutlaka aklınızın bir köşesine yazın. Tamam, paramızın güvende olduğunu anladık. Harika, şimdi gelelim sistemin mimarisine. Yani Türkiye'de bir fon nasıl kurulur, nasıl yönetilir ve bu işin başındaki kilit oyuncular kimlerdir? Sınav için en net bilgi şudur. Geminin kaptanı her zaman kurucudur. Kurucu, portföy yönetimi gibi bazı işleri başka şirketlere devredebilir, onlardan hizmet alabilir. Ama en nihayetinde en ufak bir sorunda yasal olarak sorumlu olan tek bir kurum vardır: kurucu. Yani sorumluluk asla devredilemez. Nokta. Ve geldik zurnanın zırt dediği yere, burası tam bir tuzak soru noktasıdır. Kural çok basit, Türkiye'de kurulan her fon bir şemsiye fon altında kurulmak zorunda ama kocaman bir aması var. Bu kuralın tek bir istisnası var, borsa yatırım fonları yani kısaca B Y F'ler. Onlar bu şemsiyenin dışında tamamen bağımsız kurulurlar, sakın sınavda bu tuzağa düşmeyin. Evet, geldik o meşhur, o ezberlenmesi gereken rakamlara. Biliyorum bu kısım biraz sevimsiz gelebilir ama S P L sınavları oranları, sayıları, süreleri çok sever. Puan demek bu demek. O yüzden şimdi kulakları dört açıyoruz.
Ve karşınızda sihirli rakamımız yüzde seksen. Bu oran adeta tebliğin jokeri gibi. Birçok fonun kimliğini, adını, vergisini işte bu oran belirliyor. Peki nerede mi karşımıza çıkıyor? Gelin hemen bakalım.
Mesela bir fon düşünün. Eğer bu fon toplam varlıklarının en az yüzde seksenini, ama bakın laf olsun diye değil, devamlı olarak Borsa İstanbul'daki hisse senetlerine yatırıyorsa, işte o zaman adının önüne o havalı hisse senedi yoğun fon etiketini alabiliyor. Bu da ona vergi avantajı sağlıyor. Bu yüzden bu oran çok kritik. Şimdi de para piyasası fonları. Burada iki tane önemli süre var. Aman dikkat, bunlar sürekli birbirine karıştırılır. Birincisi, fonun içindeki tek bir varlığın vadesi en fazla yüz seksen dört gün olabilir. Ama ikincisi, yani tüm portföyün ortalama vadesi kırk beş günü kesinlikle geçemez. Bu ikisinin farkını bilmek sınavda hayat kurtarır.
Bir de işin serbest kısmı var. Serbest fonlar adından da anlaşılabileceği gibi kuralların biraz daha esnek olduğu özel bir kulüp gibidir adeta. Herkes giremez, sadece nitelikli yatırımcılara özeldir. Bu yüzden de tebliğdeki birçok portföy sınırlamasından muaftırlar.
Tamam, fonların kimlik kartlarını öğrendik. Şimdi de hareket alanlarına, yani bir fonun nelere ne kadar yatırım yapabileceğine dair o meşhur sınırlamalara bakacağız. Sınavı hazırlayanların da favori bölümü burasıdır, benden söylemesi. Bakın, temel kural şu. Bir fon riski dağıtmak için tek bir şirketin çıkardığı varlıklara toplam değerinin en fazla yüzde onunu yatırabilir. Ama her kural gibi bunun da istisnaları var. Eğer o varlık ipotek gibi bir şeyle sağlamlaştırılmışsa bu limit yüzde yirmi beşe çıkıyor. Eğer yatırım yapılan şey devletin kendi kağıdıysa, mesela bir hazine bonosuysa, o zaman tek bir varlığa yüzde otuz beşe kadar yatırım yapılabiliyor. Bu üç oranı mutlaka not alın.
Limitler bitmedi, devam ediyor. Fon, aynı gruba yani aynı holdinge bağlı şirketlere toplamda en fazla yüzde yirmilik yatırım yapabilir. Tek bir bankada tutabileceği nakit yani mevduat toplam değerin yüzde üçünü geçemez. Ve olur da sıkışırsa borçlanma ya da repo yapma sınırı da yüzde ondur. Biliyorum çok rakam var ama maalesef bunları ezberlemekten başka çaremiz yok.
Ve son bölüme geldik. Rakamları şöyle bir kenara bırakalım. Şimdi de oranlar dışında kalan ama en az onlar kadar önemli, sözel ve tuzak potansiyeli yüksek birkaç kritik detaya daha bakalım. Hazırsanız hızlı tekrar turu başlıyor. İşte size klasik bir sınav sorusu daha. Fon alım emri verdim, hangi fiyattan gerçekleşir? Cevap, fonun türüne göre değişir. Eğer fonunuz bir para piyasası fonu ise o an ekranda gördüğünüz son fiyattan şak diye gerçekleşir. Ama diğer fonların herhangi biri ise o günkü fiyatı değil, emri verdiğiniz günü takip eden ilk hesaplanacak fiyatı beklersiniz. Bu fark çok ama çok önemli.
Bunu da asla unutmayın, hisse senetlerinde nominal değer diye bir şey vardır ya hani üzerinde bir T L yazar. İşte fon katılma paylarında böyle bir şey yoktur. Katılma paylarının itibari değeri olmaz. Değeri tamamen içindeki varlıkların o anki piyasa değerine göre belirlenir ve sürekli değişir. Ve yatırımcıyı koruyan son bir altın kural daha. Diyelim ki bir fon kapatılıyor, yani tasfiye ediliyor. E bu sürecin bir sürü masrafı olur değil mi? Avukat parası, ilan parası falan. İşte bu masraflar asla ve asla fonun içindeki paradan, yani sizin paranızdan karşılanamaz. Kurucu kimse o masrafları kendi cebinden ödemek zorundadır. Bu kadar net. Peki, tüm bu rakamları, kuralları konuştuktan sonra eminim hepinizin aklında o meşhur soru var. İyi güzel de hoca, bunlardan hangisi sınavda kesin çıkar? En çok hangisine çalışalım? Cevabım belki biraz can sıkıcı ama gerçek şu ki hepsi. Sınavda herhangi biri karşınıza bir soru olarak gelebilir. O yüzden bu anlatımı bir yere kaydedin. Sınava girmeden hemen önce son bir tekrar için mutlaka açıp izleyin. Bütün bu anlattıklarımızın iyice oturduğundan emin olun. Hepinize sınavınızda şimdiden bol şans diliyorum.